Ben çok acıktım.
Ben acıkacağını tahmin ettim. Getir yemekten yemek söyledim.
Yine mi getir?
Yok, bu getir yemek.
Yemek işine de mi girdiler?
Yemekler geldi bile.
Cansu kendine gel. Cansu?
Yemek siparişiniz.
Teşekkürler.
Cansu ile Berker'in düğününde yemekli yapın bari. Getir yemekli.
Yeniliğe acıkanlara Getir Yemek. En sevilen restoranların nefis yemekleri gerçek fotoğraflarıyla Getir Yemek'te.
Getir bir mutluluk getir.
Kabak tatlısının en iyi dostu, doğal lif ve protein kaynağı Seyidoğlu tahin, aç dök ambalajıyla sofralarınızda. Seyidoğlu, asırlık lezzet ustası.
Dayanıklı profili, esnek ve kaliteli, evimizin vineri, pencerenin iyisi, keser ısıyı sesi, bir ömür sürer keyfi, tercihim Wiener Wiener, pencerenin iyisi.
Wiener, pencerenin iyisi.
Bu kadar geniş manzaraya, böyle aydınlık bir salona ancak yetmiş beş büyüklüğünde Selenit'le sahip olabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Hem yerli hem de milli Türkiye'nin ve ihracatın lideri.
Selenit yetmiş beş, Fırat Ben.
Yeni trend.
Bu çarşamba BİM'de çocuk oduncu gömlek on dokuz lira doksan kuruş. Erkek oduncu gömlek yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kasket on iki lira doksan kuruş. Sıcak bir kış için uygun fiyatlı daha birçok ürün bu çarşamba BİM'de.
Bir konuk kırk soru ve her soru için iki dakika. Sorulmamış soru kalmayacak. Gündem kırkla yazılacak.
Jülide Ateş'te kırk, Perşembe yirmi otuzda Haber Global'de.
Mutluluğun yaşam merkezlerini kuran Avrupa konutlarından yeni yıla yakışır yepyeni avantajlar. Avrupa Konutları Atakent dört, Çamlı Vadi ve Yaman Evler projelerinden dilediğiniz daireyi seçin, İster on iki aya sıfır vade, ister altmış aya sıfır doksan yedi vade oranlarından yararlanın. Avrupa Konutları ailesine siz de katılın, ayrıcalığı yaşamaya hemen başlayın. Avrupa Konutları, konutun markası.
Tahsildaroğlu'ndan yöresel peynirler. Dil, örgü, çeçil. Üzerinde Tahsildaroğlu yazıyorsa o peynir yenir. İyi peynir Tahsildaroğlu diye istenir.
Bu kadar geniş manzaraya, böyle aydınlık bir salona ancak yetmiş beş büyüklüğünde Selenit'le sahip olabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Hem yerli hem de milli Türkiye'nin ve ihracatın lideri.
Selenit yetmiş beş, Fıratpen.
Yeni trend.
Bu çarşamba BİM'de Deluxe alüminyum açılabilir telefon tutucu kırk dokuz lira doksan kuruş. Triangle telefon tutucu on dokuz lira doksan kuruş. Araç içi telefon tutucu ihtiyaçlarınız için daha birçok çeşit bu çarşamba BİM'de.
Kabak tatlısının en iyi dostu, doğal lif ve protein kaynağı Seyidoğlu Tahin, aç dök ambalajıyla sofralarınızda. Seyidoğlu, asırlık lezzet ustası.
Bu çarşamba BİM'de çocuk oduncu gömlek on dokuz lira doksan kuruş. Erkek oduncu gömlek yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kasket on iki lira doksan kuruş. Sıcak bir kış için uygun fiyatlı daha birçok ürün bu çarşamba BİM'de.
Dayanıklı profili, esnek ve kaliteli, evimizin vineri, pencerenin iyisi, keser ısıyı sesi, bir ömür sürer keyfi, tercihim Wiener Wiener, pencerenin iyisi.
Wiener, pencerenin iyisi.
Tahsildaroğlu gerçek ezine peyniri. Peynirlerin efendisi. Üzerinde Tahsildaroğlu yazıyorsa o peynir yenir. İyi peynir Tahsildaroğlu diye istenir.
Bir konuk kırk soru ve her soru için iki dakika. Sorulmamış soru kalmayacak. Gündem kırkla yazılacak.
Jülide Ateş'le kırk Perşembe yirmi otuzda Haber Global'de.
Kabak tatlısının en iyi dostu, doğal lif ve protein kaynağı Seyidoğlu Tahin, aç dök ambalajıyla sofralarınızda. Seyidoğlu, asırlık lezzet ustası.
Bu kadar geniş manzaraya, böyle aydınlık bir salona ancak yetmiş beş büyüklüğünde Selenit'le sahip olabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Hem yerli hem de milli Türkiye'nin ve ihracatın lideri.
Selenit yetmiş beş, Fıratpen.
Yeni trend.
Bu çarşamba BİM'de Deluxe alüminyum açılabilir telefon tutucu kırk dokuz lira doksan kuruş. Triangle telefon tutucu on dokuz lira doksan kuruş. Araç içi telefon tutucu ihtiyaçlarınız için daha birçok çeşit bu çarşamba BİM'de.
Mutluluğun yaşam merkezlerini kuran Avrupa Konutlarından yeni yıla yakışır yepyeni avantajlar. Avrupa Konutları Atakent dört, Çamlı Vadi ve Yaman Evler projelerinden dilediğiniz daireyi seçin. İster on iki aya sıfır vade, ister altmış aya sıfır doksan yedi vade oranlarından yararlanın. Avrupa Konutları ailesine siz de katılın, ayrıcalığı yaşamaya hemen başlayın. Avrupa Konutları, konutun markası.